Gerçi şu yol gidiyor ya. Devam. Kaldıramaz yüreğim. Güzel. Devam. Dalgalar ve hüzünlü güzel martılar rüzgara çarpıp çarpıp geliyor değiyorlar kalbime. Yalnızım uçurum kıyısında, hayat ve ölüm arasında. Tüm hayatım akıp geçiyor ayaklarımın altında. Daha kaç vücut gerekli benim seni unutmama. Senden önce, senden sonra. Senden önce, senden sonra. Daha kaç vücut gerek bana?
Benim seni unutmama. Senden önce, senden sonra. Aman, senden önce, senden sonra. Daha kaç vücut gerek bana. Benim seni unutmama. Hey Duster. What are you doing? Bam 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 bam. Çığır çığırla dalgalar ve hüzünlü güzel. Artık acı arttıkça gelip doluyorlar kalbime. Acının altında vücut gerekli seni unutmama. Senden önce, senden sonra. Açımızı unuttuk. Allah'tan baktık da fark ettik. Düzeltelim. Yeri çekmeyelim. Sonra kaç vücut gerek bana. Sonra. Sonra. Bağcım mı çözülmüş? Evet. Bağcım çözülmüş. Münasip bir yerde durayım. Man geliyor, man. Big man.
Şurada yaparım ben bu işi. Bu şehrin ışıkları bir yanar söner gündüz. Bir kalbim var, hiç ona benzemez. Yanar sönmeyen ateş ama tütemez. Bilir misin bu şehirde sana aşık biri var, biri var. Gözümde yaş ve kalbimde inceden bir sızı var, sızı var. Sana adanmış hayatım umurunda olmasa da sana tapan biri var. 18 ha? 18 Aralık. Bu şehrin ışıkları bir yanar bir de söner. Gece sessiz, gündüz dumanı tüter. Bir kalbim var, hiç ona benzemez. Ben bir fotoğraf çekerim ya. Dayanamıyorum. Şalmaz içim. Hay dayı. Sana aşık.
Ve kalbimde sızı var, sızı var. Hayatım olmazsa da sana aşık biri var. Bu şehirde sana aşık biri var, biri var. Yaş ve kalbimde sızı var, sızı var. Temiz mi? Temiz. Hayatın umurunda olmazsa da sana aşık, sana tapan biri var. Yalnız bu rüzgar çarpabilir. Hemen önümüzü kapatalım. Maceraya gerek yok. Acaba şurası mı? İçmelere giden yol. Burası olabilir mi? Olabilir, olmayabilir. Bu konu hakkında çeşitli söylentiler var. Asparan masparan diyor mu? Dikkat diyor. Dikkat diyor. Dikkat dikkat. Sana aşık Güzel coğrafya ya. Keyifli. Her seferinde bir fazla fotoğraf çekmek istiyor insan. Ah şurayı da çekeyim, ah şunu da çekmeliyim falan oluyor. Vazgeçtim bu sefer. Bu ne büyük bir zenginlik ve ayrıcalıktır ki. Hemen ardımda denize karşı gün batıyor. Ve ben oturup izlemiyorum. Dönüş yoluna doğru hareket ediyorum. Güzel be. Güzel yerler. Bacaklara gerekli yüklemeleri yapalım. Buralarda gezilmedik yer bırakmayalım. Sana aşırı. Bak şu kamyonu takip edersem yolu bulabilirim. Bu kamyon kesin oradan gidecek. Kestirme. Kamyonu gözden kaçırmayayım. Kesin Asparan yolundan geçecek bu kamyon. Ulan kamyon yok. Heh, gördüm.
Ne görünüyorsun biraz olan istersen. Yapma artık daha henüz birkaç bira şişesi. Elimizde bunlar var. Mutlu olmaya yetmez ki ya. Aşk diyormuş Teoman, ona fark ettim şimdi. Aşk. Uhu, serinliğe bak. Böyle de değer mi? Birkaç kıskançlık krizi. Bunlar var. Yetmez ki. Yetmez ki. Bazı ölüm yalanlar. Bazı gerçekler acıymış. Bazı ölümler uzun. Bütün hayatlar kısaymış. Kaçırdık ya. Kaybetmiş, koşmuş, yorulmuştuk. Birbirimize içmeden dokunamaz olmuştuk. Çaresi. Solda katılım var galiba. Yetmez ki, yetmez ki, yetmez ki bazı yalanlar güzel, bazı gerçekler acıymış. Uzun hayatlar kısaymış.
Ölümler uzun, hayatlar kısaymış. Vallahi yol nereden geliyor, nereye gidiyor? Bazı gerçekler acıymış. Ölümler uzun. Kuşlara bak sen, kuşlara. Cik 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 cik. Adamlar çalışıyor be. Helal olsun. A101 harca harca bitmez. Cipli cipli cipli. Şıkıdı şıkıdı şıkıdı. Zincirden ne tatlı sesler geliyor böyle. Şıkıdı şıkıdı şıkıdı. Biraz hurma yiyelim. Ya da muz yiyelim. Enerji olsun. Haydi baba gene yap. Gene yap baba gene yap. O ne lan?
Lan motorlu. Acaba sağdan yol nereye gidiyor? Asparan'a buradan mı gidiyor ki? Şu dayıma soralım, belki bilir ya. Ne diyor? 5 TL mi? Geçiş paralı mı lan buradan? Allah Allah. Ankaralılar nereye gidiyor? Bu yol nereye gidiyor? Ben nereye gidiyorum? <laughs> Babam gibi sorular sormaya başladım. Ha. Neyin koyunlar, keçiler? Ne yaparsınız? Bu yol nereye gidiyor acaba? Bu şehrin insanları. Biz Strava'ya bakalım. Bu yol nereye gidiyor? Anlayabilecek miyiz acaba? Evet, bu yol Turunç yoluna bağlanıyor. Buradan mı gideceğim? Sorayım dayıma ya. Hah, bir dayı geliyor, ona sorarım.
518 rakıma çıkacağım. 600 de var ama. Turunç yoluna bağlanma ihtimalim var. Yok değil. Selamünaleyküm, hayırlı günler.
Aleykümselam.
Bu yolu takip etsem Turunç yoluna bağlanıp İçmelere inebilir miyim?
Turunç yoluna bağlanıp İçmelere inebilir miyim? Sen buradan öyle bir yeri yok senin dediğin yani gidiş yolu yok.
O zaman ben buraya girmeyeyim. <laughs> İçmelere gitmek istiyorum da kestirmeden.
Hiç girme. Sen zaten girsen bile ne içeri dolanıp tekrar ana yola çıkarsın.
Şöyle yukarı doğru vermiyor beni o zaman. Aşağı veriyor.
Yukarıya gidersen koyun için daha rahat gezmiş olun. Rampalı mı rampalı.
Haritaya göre yol var da açık mı onu bilmiyordum.
Ha, ben de bilmiyorum işte o kadarını ben de bilmiyorum.
Ha. Tamam, başkasına sorayım ben o zaman. <laughs> Bir de gelen araçlar var. Onlar nereden geliyor onu anlamaya çalıştım.
Ha bunlar bu yandan geliyorlar, çocuklarını okuldan alıp geliyorlar.
Tamam. Onlar buranın sakini, anladım. Günlük trafik.
Ha, buranın sakinler onlar.
Tamam.
Turuncuya gideceksen sen Orhaniye'den geçiliyor herhalde, bilmiyorum yani ben de.
Teşekkürler. Osmaniye'den Turunç yoluna bağlandım daha önce.
Abi selam verdim zannetti. Bir dakika durun.
Evet evet. Olsun, ben sorarım birkaç kişiye daha. Teşekkürler, çok sağ olun.
Oldu bir şey değil. Şimdi işin doğrusuna kalırsa ben buranın yerlisi değilim. Ben İç Anadolu'dan geldim.
Anladım.
Ha bildiğim kadarıyla bilmiyorum. Bu yanda bu dağ yolları falan açıldı yani yangından dolayı. Oradan yol görünüyorsa senin şeyde.
Haritada var ama sağlam mı açık mı değil mi ben de bilmiyorum.
Ha ben de onu bilmiyorum yani. <laughs>
Sorarım. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Keşke yardımcı olsaydım.
<laughs> Lütfen, ne olacak? Bu bile yeter dayım.
Şu dayım hala telefonla mı konuşuyor? Konuşmuyorsa gideyim ben onun yanına. O buralı gibi. <laughs> İşte dayı. Lan tavuklar, horozlar. Ne yapıyorsunuz? Heh, tamam, dayımın telefonu bitmiş. Gideyim de sorayım. Şşt, ne yapıyorsunuz lan? Çete misiniz siz? Selamünaleyküm, hayırlı günler. Müsaitseniz bir şey sormak istiyordum.
Buyurun lütfen.
Ben Marmaris'e İçmeler tarafından girmek istiyorum. Buradan gitsem yol bulur muyum? Haritaya göre var.
Hayır, İçmelere şeyi geçince şey var. İçmeler diye bir eski bir yol var. Buradan git, ha buradan gitseniz diyorsunuz.
Evet.
Buradan gitseniz bir dakika dur. Buradan gitse ama ana yola çıkıp İçmelere giden bir yol var. Oradan geldiniz zaten siz.
Evet, ben sadece yuvarlak çizip dönmek istedim.
Ha bir de köprünün yanından bir şey var. Köprü var ya şimdi çıkışta.
Vardır.
Ana yola çıkışta köprü var.
Tamam.
Köprünün sağından girerseniz oraya İçmelere şeye doğru gidebilirsiniz.
Şöyle harita üzerinde gösterebilirim. O zaman ben bu yolu takip edip sola mı döneyim?
Hayır. Normal gidin şimdi Datça yoluna doğru. Köprü var ya buraya girişte şeye girişte hemen. Tarım market var hani.
Vardır. İlk defa geldim.
Ha.
Bulurum ama.
Ha ilk defa hayır.
<laughs>
Şey yol. Ya normal Datça yoluna giderken köprü var.
Tamam. Tamam. O köprüyü bulacağım.
O köprünün sağından girerseniz o orman yolu sizi şeye götürecek.
Doğru, anladım. Ben de onu düşünüyordum. Tamam o zaman.
Aha.
Geldim yola çıkıyorum. Köprüyü buluyorum.
Tamam.
Sağdan giriyorum.
Tamam.
Orada bir belirteç bir şey var mı?
Belirtecek bir şey de yok aslında. Köprü yani köprünün bir aşağı giden yol var.
Köprüyü...
Bir köprüye geleceksiniz. Köprü korkuluklara girmeden.
Tamam.
Ha bir dolmuş durağı var orada. Oradan